Haftanın özetiyle karşınızdayız. Esnaf ziyaretlerine Eski Sanayi Çarşısı'nda devam eden Başkan Özlü buradaki kiracı ve mülk sahiplerini tek tek ziyaret etti. Özlü modern sanayi sitesi yapım süreci hakkında bilgiler verdi. Başkan Yardımcısı Okan Kaltu gerek Düzce gerekse Maraş depremleriyle yapım süreci uzayan, buna karşın sona yaklaşılan Düzce Spor Yedek Stadı'na ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Kaltu, biz bu yatırımı memleketimize Düzce'ye yapıyoruz dedi. Millet Kütüphanesi sadece şehir merkezinde eğitim gören öğrencilerin değil, ilçe, belde ve köylerde de eğitim gören öğrencilerin uğrak mekanı haline geldi. Haziran ayının meclis toplantılarının birinci oturumu Başkan Vekili Hüdaver Gösterişli Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Toplantıda 30 gündem maddesi görüşülerek komisyonlara havale edildi. Fen İşleri Müdürlüğü alternatif geçiş güzergahlarının açılarak trafiğin sağlıklı şekilde ilerlemesi noktasında Körpeşler Mahallesi'nden Çamköy Mahallesi'ne uzanan ve Kuzey Çevre Yolu'na bağlanacak olan 3 kilometrelik yolun asfalt çalışmalarını gece gündüz demeden sürdürüyor. Çocuk Üniversitesi yaz okullarına başlıyor. 5, 6 ve 7-14 yaş gruplarında toplam 23 branşta eğitimlerin verileceği yaz okulu kayıtları 12 Haziran'da başlarken derslerse 3 Temmuz tarihinde başlıyor.